Arkadaşlar hoş geldiniz, merhabalar. Bugün yine Brawl Stars'ta 35K yolunda hedefimize doğru ilerliyoruz. Kupamızı gün geçtikçe hızlı bir şekilde yükseltiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 27.984 kupaya kadar yükseldik. 28K sizlerle birlikte olmak istedik. Hedef 35K dedik. Fuat'ın inadına nasıl 35K olunur göstereceğiz ve ona bu oyunu bıraktıracağız arkadaşlar. Savaşlara başlamadan önce videoya like atmayı ve market kısmında en sağ tarafa gelip oyun gemisini desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Normalde ekip olarak videolar çekiyoruz, canlı yayınlarda oynuyoruz. Ama bugün dedim ki bir tek başımıza bir Crow'la hesaplaşma haritamız yok mu diye kendi kendime sordum. Var dedim. Bu beni öldürür mü lan? Bu arada bunun ultisi dolarsa öldürür. Bu arada burası eski Bingöl haritası. Asit Gölleri mi diye geçti. Aynen, bu harita güzel. Akşamları canlı yayınlardayız. Gelmek isterseniz bekleriz arkadaşlar sizleri de. Saat 7'de Nimo TV'de canlı yayındayız. Nimo TV'ye oyun gemisi yazarak beni bulabilirsiniz. En kötü ihtimal ben size... Ortayım lan. Gel lan. Aha bayıldı o. En kötü ihtimal ben size şeyde bırakırım. Ben buna güvenmiyorum ya. Bu beni bayıltacak ya. Burada bir yerde de Daryl var. Dur bu oğlum. İnşallah satmaz. Açıklamalarda Nimo TV linkini bırakırım arkadaşlar. Bu videonun içerisinde çok fazla Fuat demek istemiyorum. Niye? Çünkü nubluk bulaşıcı diyorlar. Bulaşabilir. Aniden. Bayılabiliriz. O bizim Edgar mıydı? Tamam dayı. Bu benimle niye orta oldu lan? Bu arada 5 kişi var. Bu beni satabilir. O yüzden birazcık uzak durmam lazım. Yukarısı sanki biraz tenha ve iyiydi ya. Birisi sanki çıkıp zıplayacak gibi hissediyorum ama. Hayırlısı be gülüm. Aha aşağıda. Kim o? Leon. Dayı bayılacak o. Yok yok, orta yok arkadaş. Bayıldı mı bakayım? Bayıldı. Ay. Gel lan buraya. Sen benim body'me mi vuruyorsun? Hı? Aa, beşlikti lan benim body'm. Oğlum. Şimdi benim iyi bir karar vermem lazım.
Aa. Aa, easy birincilik. Easy birincilik hocam. Aa. Oğlum nasıl ölmedi lan o orada? Ah, bana vurdu, can kazandı. Doğru. Baba birinci mük. Fuat'a inat gelsin. Aa, kardeşim. <laughs> Aklını alacağım seni, hiç merak etme sen. <laughs> Her videoda bundan sonra Fuat'a diss atacağım. <laughs> Kafaya koydum ben bunu ya. Bu arada arkadaşlar bu kanalın içerisinde profesyonel gamer oyunları izliyorsunuz. Yani Fuat'taki bir noob oyunları falan değil yani. Merak etmeyin. Burada öğrenebilirsiniz. Orada gittiğiniz zaman noobluğunuz artar, <laughs> noobluk seviyeniz artar. <laughs> Aga be. Bu arada arkadaşlar bunları ciddiye almayın. Fuat benim sevdiğim bir kardeşim. Aramızda böyle birbirimizi trollüyoruz. Eğleniyoruz yani. Umarım siz de bu <laughs> şakalardan eğleniyorsunuzdur. Şimdi bazen ciddiye alacak arkadaşlar da olabilir. Hani peşin peşin söyleyelim. Dayı şu içeriye gireceğim de korkuyorum be. Aha. Aha aha yakaladım. Vur lan kafiri. Allah'tan bir variliniz var ha. Şeli. Ya şurada birisi yok, ne olur bir şey, birisi olmasın <laughs> şurada. Ya bu hesaplaşma haritalarında arkadaşlar bu şekilde çok fazla çalıcı var ya. Bak. Kim bu, görüyor musun? Her çalıda bir adam. Orti mi? Gel lan buraya, tamam. Kimse savaşmıyor, farkında mısınız arkadaşlar? Yasak. O hala orada. Bak görüyor musun? Görüyor musun? Hala orada kardeşim. Yatıyor. Bak halen gitti, yine aynı çalıya girdi. Ama gitme. Gelme peşime o kadar. He. Tamam. Tamam. Benim üzerime gelecek. Bana vuracak diye korkuyorum. O yüzden. Ha, Ortimiz, evet Ortiz. Ama ben güvenmiyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü kupa kasıyoruz. Bak vurmuyorum ben ona. Ama onun sağ solu belli olmayabilir. O yüzden yukarıda bu arada kim dondurdu lan onu? Git buradan. Tamam, içeride kal sen. Dur şunu ben öldüreyim geleyim dayı, bekle sen içeride. Ben o adamı niye taşıyorum bu arada ya? Adamsın lan bul. Bak öldürme. İşte şu ikincilik birincilik aramızda taşıyalım birbirimizi. Şş, vurma lan badime.
Ya çocuğun canına bak. Oğlum ya bak kardeşim, o birinciliği bana satman işte Fuat gibi bu da. Bu da al, al Fuat'ı vur buna. Vallahi billahi. Geldi beni öldürdü. Allah Allah. Carl var, bununla uğraşılmaz. Bu bize iki atar. Emmoğlu, kimseye gücüm yetmiyor sana ya mecburen. Ortalalım mı? Tamam lan gel. <laughs> Fuat gibi satma benim ha. <laughs> Oğlum her şeyde Fuat'a vuruyorum ya. Şş, badim var, bayıltırım. Zıpla ona dayı. <laughs> Şş, yukarıda adam var ha bu arada. Ay bunda 3 tane var lan. Dur. Öleceksin, gitme dur. Dur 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 dur, çekil, bayılırsın sen. Zıplayacak bu. Bu emmi zıplayacak. Aha. Emmoğlu be. Adam men. Ben bunu bu arada satabilirim şu andan itibaren. Yo, satmayacağım. Satmayacağım, satmayacağım. Diğeri nerede diğeri? Diğeri nerede? İçeride ha Carl. Ah, şimdi ne yapsak? Orti mi gel. Allah cezanı vermesin be. Dayı be. Ne vurdun lan? Tamam, üçüncülük garanti gibi sanki. Öldür lan onu bir. Hocam bak şimdi Carl'ın güvenini alacağım. Ortiz oğlum niye vuruyorsun ki? Bırak ben onu içeriden darlayayım işte yani. Ben şimdi onu göstereceğim. Allah cezanı vermesin. Ne vurdun lan öyle? Satma sakın bak dur. Sattı, görüyor musun? Anlık olarak sattı. Oh! Üçüncü oldu ya. Bak şu biyi de birinci yaptık senin yüzünden. Allah'ın sığır ve 28.006 arkadaşlar. Mükemmel bir kupaya ulaştık. Yarın siz yeni video izlerken muhtemelen 29K hedefine ulaşmış olabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü ben bu videoyu çektikten sonra tekrardan oynamaya devam edeceğim. Umarım 29K'ya ulaşabiliriz. Biraz fazla ortilik yapmış olabilirim bu videoda ama hani dediğim gibi hedefe giden yol savaş mübahtır. <laughs> Yani anlayacağın. Biraz hainlik yapıyor olabilir. Ama biraz hainlik yapmam lazım. Böyle olmaz. Gerçekten. Kim o içeri giden? Colt'tu değil mi arkadaşlar? Oy.
Uaa, bayıldın dayı. Mük. <clears throat> Tamam. 6 enerji gayet tatlı. 2 tane de koltuğu bayılttık. Hocam şimdi herkese salça olabiliriz be. Canı da doldurduk. He? Aha. Orti mi? Bakalım. Tamam gel dayı. Ben şimdi o karlı öldürmez miyim? Şurada ya. <laughs> Yakalandın dayı. Oğlum bu ne lan? Herkese orta olunmaz ki. Herkese orta olunmaz dayı. Yani anladın mı yani Kaan? Yanlış anlama kardeşim benim. <laughs> Herkese orta olamam. Burada adam var mı? Yılanlar çok burada ya. Aşırı yılan var. Orta olalım mı Tara? Tamam, Tara'yla orta olabilirim. O çeker, anladın mı? Nereye gideceksin lan? Oğlum nerede? Öldü mü o? Gaza öldü galiba o emmi. Çocuğun ismi Byron. Korkma korkma korkma, sakin ol. Oğlum bu Leon nasıl ölmedi lan? Leonlar ölsün dayı. <laughs> Mük. Hocam hemen 2-3 kilo orta oluyorsun. Sona kalan adamı <laughs> görmediğin adamı bayıltıyorsun. Sonra onlar kendi aralarında habersiz bir şekilde birbirlerini öldürüyorlar. Tertemiz bir oyun, tertemiz bir savaş. Temiz, taktik kokan bir savaş yaptık arkadaşlar. Böyle hırgür, saldırı yok. Fuat gibi oynamadık yani anlayacağınız. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşürüz efendim. Hoşçakalın. Bay bay. Koltuktan geliyor ses.